Super Slime başlıyor.
Evet canlar, bugün Super Slime olacağız ve küçücük slime iken dev haline geleceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi gördüğünüz üzere stage 1'deyiz. Bölüm 1'deyiz. Bak bu biziz. Görüyor musun dostum?
Ne yiyeceğiz?
Ah, nam.
Ne?
Taş yiyoruz. Nam.
Yani insana taş Böyle de taş
Nam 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 nam. Ama biz slime'ız dostum. Bu ne, çekirdek mi? Yiyemiyorum bak bunlar. Biraz büyüyünce onlar da için. Bak büyüdüm. Şimdi yiyebiliyorum.
Çekirdekleri yiyebilirsin.
Oh nam nam nam. Kim koymuş buraya bu çekirdekleri, nam nam nam. Büyüdüm. Çok güzel büyük taşlarım.
Daha büyük taşlar.
Şeyleri falan yiyorum. Sebzeleri, otları falan yiyorum. Daha da büyüdüm, mantarları yiyorum. Birazdan
Var ya, dünyayı yer, dünyayı.
Tavuğu falan da mı yiyeceğim?
Ay hayır.
Biz aslında bir bahçedeymişiz dostum. Çekilin şu taşlarca, birazdan sizi de yiyeceğim. Bak tavuğu yiyebiliyor muyum?
Ay tavuk öldürdü bizi.
Boss'muş, hayır. Tavuğu böyle tık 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 tık. Güzel. Topladığımız şeylerden fırlattık, onu da yendik. Tavuk boss'muş dostum.
He böyleymiş.
Şimdi sanırım yeni haritaya geçeceğiz. Güzel, ben bayağı beğendim.
Ay, keşke Daha büyüseydik. Bence daha büyüyelim.
Bu ne? Şu an biz neredeyiz? Bunu da arttır, bunu da arttır.
Kullan, hep bütün hepsini kullan.
Tamam kullandım dostum. Şu an biz ve çok hızlı büyüyoruz.
Çilek bahçesindeyiz. Oo, burada çilek bahçesinde çocuk oyun alanı gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlı ne oluyor?
Evi, dünyayı, bütün odadakileri, arabaları.
<laughs> Canlar bir anda inanılmaz büyüdü. İnsanlar falan da boss o bence, biliyor musun?
Kaç, kaç, o bizi görürse.
Şu an ben zaten aslında büyüdüm yeteri kadar ya. Araba falan da yiyorum. Bence boss'la...
Daha büyüyeceğiz mi?
Bence daha büyümeyeceğiz.
Daha büyümüyorsak
şu an buraya gelmemi istiyor da buraya bence de yani. Boss nerede? Boss'a gideyim ben direkt ya.
Nerede boss?
Güzel, güzel. Bence boss'u rahat bir şekilde yenerim. Şu an boss fight yapıyoruz canlar. Böyle gönder gönder gönder. Bak ev mev fırlattım, bina mina fırlattım. Boss'un üstüne direkt yendik canlar.
O kadar çok şey yedik ki üstüne
direkt bitti. Direkt bitti dostum. Güzel. Burada arttıracağım tabii ki.
Aa, burada paracıklar.
Bonus bölüm sanırım. Başla dostum. Toplum nem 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 nem. Gerçek hayatta da böyle olsaydı. Nem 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 nem. Hepsini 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 yiyeceğim.
Bütün paracıklar toplansın.
Canlar hepsini bitirdik.
Keşke hayatta da yediğimiz para olup geri gelse. Bak yeri doluyor, gördün mü? Sen bitirene kadar yenisi doluyor.
8 saniye hakkım var. Ya bir saniye doldu, hepsini yiyemedim.
Ay geri yerine doluyor zaten.
Canlar nereye geldik farkında değilim. Başla dostum, burası neresi? Nem nem nem.
Gerçekten büyüyebilir miyiz? Bir bakalım nereymiş burası.
Bunlar ne? Ben ne yediğim hiç farkında olmadan sürekli bir şeyler yiyorum.
şeker Mi, badem mi, nedir bunlar?
Niye ortaya bademleri bu halde koydunuz bilmiyorum ama ben hepsini yiyorum.
Dik boyutta koydunuz bunu.
Boz değişik bir şey. Ne olduğunu görmedim. Bir dakika, o kadar büyüyebileceğim bilmiyorum.
Kendi etrafında dönüyordu bu.
Aynen dostum. Şuradan lollipop yiyeyim biraz. Aa, burada da bir şey var.
Sen nesin koyun kardeş? Ne Değil misin?
bilmiyorum şu an.
Sen nesin?
Boss değil bence o.
Ha, yavaş yavaş onlar da yiyebiliyorum.
O da kendi etrafında dönüyor.
O level 4'müş mesela, onunla savaşabiliyor muyuz? Ah, direkt yedim. Kemikleri memikleri çıktı. Direkt yedim dostum.
Lap diye. Ay, bu bizim arkamızdan geliyor.
Kim geliyor? Aa, bizim arkadaşımız mı oldu onu yedik diye?
Baksana. <laughs> Şunu da yiyelim. Level 5'miş.
Onu yiyemiyoruz. Level 5 mi? Level 4'üm ben, şimdi yiyebilirim. Nanik yedim onu da.
Şimdi de sen hani neredesin?
<laughs>
Senin de gelmen lazım. Evet gel.
Aa, o da geliyor arkamızdan. Demek ki böyle böyle güçlenmemizi istiyor. Donut çok severim. Nam, nam.
Gel. Çok.
<laughs>
İçeceklerden alalım biraz. İçeceksiz olmaz.
Canlar böyle sürekli bir şeyleri yiyerek diyordum da saniye yetişmedi.
Ama
Boss fight'a geldik, yeneriz herhalde diye düşünüyorum da yenemeyeceğiz mi?
yener miyiz?
Yo, canının yarısı gitti, bizim malzememiz az kaldı. Boss sanki gıdıklanıyor gibi şu an.
<laughs>
Yenemedik. Patlattı bizi. <laughs>
Nereye gittik?
Yenemedik canlar. Şimdi yeni bir alana geldik diyordum. Aynı alandaymışız ya.
Ay, aynı alanda çalışıyoruz yine. Hızlı hızlı hızlı, çabuk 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 çabuk.
Hızlı hızlı yiyorum da süre yetişmiyor ki.
Lollipopları ye. Daha çok lollipop ye.
Lollipopları yiyemiyorum şu an. Şu an yiyemiyorum.
Eskisi gibi zannediyorsun sen. Bu oyun böyle değil.
Aynen, oyun zorlaşmış biliyor musun? Şu an yiyebiliyorsam lollipop yiyeceğim.
Çabuk çabuk, hemen hemen lollipop. Hemen lollipopları ye.
Güzel güzel, şunları yiyeyim.
Bak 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 bak, orada bir şeyler var.
Nam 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 nam.
Çabuk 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 çabuk.
Bunlar ne bilmiyorum ama hepsini yiyeceğim. Ama böyle seri seri
Süren 30 saniyen kaldı.
yiyebildiğimiz yere gelmemiz lazım ya. Şu an gelemiyoruz ki. Nam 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 nam.
Yap, miyavlıyor mu, namlıyor mu, ne diyorsun?
Yiyemiyoruz.
Ya bak bu tarafa.
Bence bölümde büyüyemedik. Biraz önce olmadıysa kesinlikle şu an imkanı yok canlar.
Çünkü çok gezdin, boş boş gezdin ya.
Aynen, denk gelmedi ya.
Boş boş gezdin. Nerede bizim koyunumuz?
Bak şu kitapları da yiyebiliyormuşuz.
<laughs>
Nasıl %2 kaldı, yenemedik ya. Çok ucu ucuna yenemedik.
5, 4, 3, 2, 1.
Biraz pastayım, biraz pastayım, biraz pastayım. Yine bence olmadı biliyor musun? Yine olmadı. Yani bence bu oyunda yine yenemeyeceğiz canlar.
Gıdı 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 gıdı.
Bence de şu an gıdıklanıyor ve %50 canı kaldı.
Gıdı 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 gıdı.
Oyun inanılmaz zorlaşmış. Bizim upgrade'leri yapmamız lazım bence.
Evet.
Canlar burada upgrade yaparken ekstra level alalım.
Ya niye büyütmüyoruz mesela, genişliğini niye şey yapmıyoruz?
Nasıl baksana, hızlı büyümek bence daha avantajlı.
Tabii hemen hemen. Hemen şurada.
Güzel. Yönlendirmesi de zor. Bir anda şu an no max olduk. Nasıl oldu? Bir anda da fazla büyüdük.
Niye böyle bir şey oldu?
Bilmiyorum. Boss'la direkt ben yanlış.
Boss'a direkt boss'a çarptık.
Ya yendik.
Nam nam diye büyüdük.
Şu an hiçbir şey anlamadan yendik ya.
Nam nam diye. <gasps> Yendik, harikayız. Hiçbir şey anlamadık.
Şu an yeni bir yere geldik. Güzel. Şu ekstra level şey güzel. Level alma durumu güzel. Ama hızlı büyüyoruz böyle olunca.
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Tamam, bence güzeliz dostum. Baksana çok seri büyüyoruz.
Bu geldiğimiz yerin başı mı?
Başım başım bilmiyorum da şu an ne oldu, ben nasıl?
Durduk yere level alıyoruz.
Hala büyüyorum. Hiç durmadan büyüyorum.
Hiç de bir şey yemiyoruz. Hadi.
Direkt boss'la savaş. Bence boss'u direkt yeneceğim dostum bak.
Tık tık tık. Bitti.
İnanılmaz güçlü. O çok güçlendirmeyelim kendimizi. Çok güçlendirince anlamı olmuyor. Anlamıyoruz bir şey.
Bence de neye çabaladığımızı anlamadım ben.
Hemen zıp diye yedik.
Bonus bölüm dostum. Burada zamana verelim ya.
Bunda güçlenebilirsin. Hepsini yiyelim.
Tamam bence yeter. Bunda dediğin gibi yeriz hepsini herhalde. Yiyemez miyiz?
İşte bak büyümedi. Büyüyeceğim.
Ha, keşke güçlendirseydik ya.
Büyümeye verseydin hemen.
Oo, hazineleri gördün mü?
Çabuk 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 al işte hepsini.
Şunları şunları toplu top torbayla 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 yiyeyim.
11 10 9 8 7 6 5.
Dur şunları tek tek değil.
Onlar hep küçükleri, ne yapıyorsun?
Binaları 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 külçe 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 hepsini yiyeceğim.
5 4. Ya şunları yesene, bol bol var orada.
Hepsini yedim, hepsini yedim dostum. Bence yeter.
Minnak minnak olanları niye yiyorsun?
Baksana 7000'lik yiyebilmişiz altın. Çok iyiyiz.
Büyüt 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 büyüt.
Güzel. Çok abartılı yapmayalım bence ya. Abartılı olunca manası olmuyor. Şu an bence zamanı büyütelim canlar. Zaman full olsun. Güzel. Çok zamanımız kalsın. Bir zaman daha güzel. Bence mükemmeliz. Zamanımız çok olduğu zaman daha rahatız. Yine çok büyüdük. Ne olduğunu anlamadan çiftçileri yiyeceğiz.
Bak bak teyzenin oynayışına bak. Çiftçi teyze merhaba. İşte geldik.
Ama sizin eve slime geldi, her şeyi yiyor.
<laughs>
Çiftçiyi de mi yedim? Onları yiyemiyorum ya. Onları yiyebilseydim keşke.
Bunlar dans ediyor. Kimi yedin de arada bir şeyler, yılan yemişsin.
Güzel güzel güzel. Şurada kuşu yiyebiliyor muyum? Kuş şeymiş, bossmuş. Canlar kuşla savaş yapacağız da bak aşırı güçlü. Bir tane gönderince yeniyorum zaten ya.
Tam bitti.
Levelimiz zaten artınca rahat yeniyoruz.
Bu muydu yani?
Güzel güzel güzel. Zaman ver bize. Biz zaman olursa hepsini yeriz diye düşünüyorum. Sadece zaman olsun. Zaman olursa yeneriz diye düşünüyorum.
Nem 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 nem.
Zaman her şeyin ilacı dostum. Bir tane de keşke şu hızlı level almayı arttırsaymışız.
Yani şimdi dolan dur.
Aynen bayağı uğraştıracak da sıralı vermeler çok güzel oluyor. Bak seri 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 geçip geçip dolaşıp şu tarafa biraz da şöyle.
Nem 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 nem. Tam büyüsek mi acaba azıcık daha?
Aynen taşlar yiyelim şuradan biraz. Birazdan büyüyeceğiz, mantarlar yiyeceğiz. Nem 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 nem.
Yani nam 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 da keşke azıcık.
Nem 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 nem. Aa, fareler de yiyebiliyorum. Nem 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 nem. Kaçmayın gelin sizi de yiyeceğim.
<laughs>
Tek hamlede tek hamlede kemikleri çıkıyor.
Fareleri atalım bunların üstüne.
<laughs> 5 level aa, boss var.
Oo.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
11 dakika şey kaldı ama ya.
Arada kaldık.
Orada ne kuşlar mı? Kuş, fare bir şeyler. Yedim hepsinden de bence yenileceğiz yine dostum.
Hadi 4, 3, 2, 1.
Nem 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 nem. 6 level sizi deyim. Zaman kalmadı ya.
No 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 no.
Canlar bunu kesinlikle yenemeyiz bence ya.
Aa, hiç de bir şey olmuyor.
Hiç canı azalmadı. 99.9 kaldı. Geldi direkt zıpladı bitti ya.
<laughs> Yani.
Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.